Şekildeki devrede X, Y uçları arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur bulalım. Önce şurası aynı tel olduğu için bakın X, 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 X. Şurası da aynı tel olduğundan Y, Y, Y. Şuraya da biz isim verelim. C, C, C. Ne görüyorum? X, C, X, C, X, C. Üçü birbirine nasıl bağlı? Paralel bağlı. Peki C, Y, C, Y. Şu ikisi de kendi aralarında paralel bağlı. Gelip şu üç tane direncin eşdeğerini bulalım. R eş eşittir R bölü N'den, o da üç bölü üçten kaç oldu? bir oldu. Gelelim burayı bulalım. R eş eşittir R bölü N'den. R'miz kaç? on. Kaç tane direnç var? iki tane direnç var. on bölü ikiden o da kaç oldu? beş oldu. Şu ne neydi? Özdeş direnç sayısı. Bakın on, on, onu yazdık on. iki direnç olduğu için n yerine iki. Burada üç direnç olduğu için n yerine kaç yazdık? üç yazdık. Öğretmenim öyle değildi. Ben uzun yoldan yapayım desem bakın. O zaman da bir bölü R eş eşittir bir bölü üç. bir bölü üç, bir bölü üç. O da üç bölü üç. R eşit çevirdik. üç bölü üç. İşte bu üç R, bu da N oluyor. üç tane direnç. Geldik şimdi devreyi buraya yeniden bir çizelim. X ile C arasında X ile C arasında üçünün bulmuştuk. Kaç ohm'du? bir ohm. C ile Y arasında bu ikisi paralelde kaç bulmuştuk? C ile Y arasında onu da beş bulmuştuk. beş. Bir de X ile Y arasında altı var. Onu da aşağıdan çiziyorum. altı.
Ne görüyorum? X'ten Y'ye giderken bir bu koldan geçiyor akım, bir de bu koldan. Buradan geçenler hiçbir kola ayrılmıyor, paylaşmıyor. O zaman bu ikisi birbirine nasıl bağlı? Seri bağlı. Seri olduğu için bir artı beşten burası kaç olur? altı olur. altı olduğu için yukarıda altı var. Aşağıda altı var. Burası X, burası Y. Şimdi bunu uzun yoldan yapsam bir bölü R eş eşittir desem bir bölü altı, bir bölü altı, iki bölü altı, bir bölü üç. Buradan da R eş kaç çıkacak? Ters çevirdiğim için üç on. iki. Şöyle de yapabilirim, bu soruyu çözebilirim. R eş eşittir R bir çarpı R iki bölü R bir artı R iki. Yani altı çarpı altı, altı artı altı. Burada çarpı var, burada artı var. Kaç olur gördüğünüz gibi? otuz altı bölü on ikiden üç olur. Bakın aynı. Ya da R eş eşittir R bölü N. Bu direnç değeri. Bu özdeş direnç sayısı. Direnç değeri derken bir tane direncin değeri. Direnç değeri birinin. O zaman direnç değerimiz kaç? altı. Kaç tane direncim var? iki tane var. altı bölü iki, o da üç. Gördüğünüz gibi üç. üç yolla da çözebiliriz. Yani bu şeklin açılmış hali bu. Eşdeğer direnci de gördüğünüz gibi kaçmış? üç olmuş.